Merhabalar, ben Mesut AYVAZ. Asır Bilgisayar Sistemlerinde yaklaşık on altı yıldır kurumsal satış ve pazarlama müdürü olarak görev almaktayım. Firmamız sektörde kırk kişilik uzman, dinamik ve heyecanlı kadrosuyla yaklaşık yirmi yıldır faaliyet göstermektedir. Özel ve resmi kurumların iletişim ve bilgisayar teknolojilerinin en iyi ve en uygun şekilde kullanmaları için altyapı oluşturacak projeleri yapmak ve bu projeleri geliştirmek, yönetmek ve devamlılığını sağlamak amacıyla kurulmuştur. Asır Bilgisayar olarak kuruluşumuzdan bugüne kadar dünyadaki en yeni bilişim teknolojilerini sizler için takip etmekte, bilgi ve birikim tecrübelerini müşterilerin sorunlarının çözümlerinde kullanmaktayız. Asır Bilgisayar Sistemleri, dünyanın en büyük üretici firması olan ve uçtan uca çözümler geliştiren H P markasının Türkiye'deki en büyük çözüm ortaklarından bir tanesidir. H P ile beraber bir sürü orta ve büyük ölçekli projeler yapmış, ürünlerin siz değerli firmalarda konumlandırılması için birebir müşteri yerinde günlerce çalışıp alınması gereken ürünleri belirleyip bu ürünlerin konumlandırılması, sorunsuz bir şekilde çalışması için gerekli danışmanlık hizmetlerini vermektedir. Hardware'deki başarımızı yazılımlarda da sürdürmekteyiz. Yazılımlarda ise dünyanın en büyük markası olan Microsoft'la omuz omuza ciddi projeler yapmaktayız. Her gün yeni bir proje sloganıyla yola çıkan Asır Bilgisayar, Türkiye'nin çeşitli yerlerinde bu projeleri uygulamıştır ve uygulamaya devam edecektir. Aynı zamanda Asır Bilgisayar sektörde yapılmayanı yapıp satılan ürünlere ait büyük bir stok tutmaktadır. Bu stok katma değerli ürünlerin bulunduğu ciddi hacim teşkil eden ürünlerden oluşmaktadır. Bunlardan bazıları P C, notebook, iş istasyonu olduğu gibi server, disk yedekleme sistemi ve network'ten de oluşmaktadır. Firmamızın merkez deposundayız. Merkez depomuzda H P ağırlıklı hardware ürünleri bulunmaktadır. Bunların başında server, storage ve network ürünleri gelmektedir. Bu katta firmamızın, e, merkez deposunun olmasının yanında teknik servis hizmet birimimizin aynı zamanda muhasebe operasyonumuzun da takip ettiğimiz bir lokasyonumuz olarak geçmektedir. Bu yıl itibariyle Ankara bölgemizi de açtık. İstanbul'da yaşadığımız başarıyı Ankara bölgede de yaşamayı hedefleyerek çıktığımız bu yolda bitirdiğimiz güzel projeler ve geri dönüşler ne kadar doğru bir yolda olduğumuzu da gösterdi bizlere.